Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Çağlar'la beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Sıkı takipçiler hatırlayacaktır. Birkaç inceleme çektik ama en hızlısı Taycan Turbo S'ti.
Evet. Evet. Yine yeni bir araçla karşınızdayız.
Yine hızlı bir araba ve ülkemize aslında yeni girdi. Taze taze.
Daha bir buçuk hafta oldu biz alalı.
Beni de aslında oldukça heyecanlandırıyor çünkü Golf sekizi daha hani deneyimlemedim. Golf R'la bunu başlamak güzel ve keyifli olacak.
Evet.
Bir araba isterseniz de dıştan dolaşalım. Çünkü yedi ile yedi Plus'la bayağı farklar oldu. Onlardan bahsedelim. En çok gözümüze batan herhalde özellikle farlar olacaktır.
Evet, damla farlar e, Golf sekiz R'la birlikte geldi.
Düz yapıdan vedalaştılar. Birazcık artık şu şekli aldı.
Evet. Evet.
Gündüz çok agresif durmasa da gece özellikle bayağı hoş duruyor.
Kesinlikle. E, panjurumuza e, yine bir led geldi komple. Gece daha belirgin bir belli oluyor.
Bir de fardan devam ettirip böyle devam ediyor.
Evet. Komple bir bütünlük sağlıyor ön kafa kısmının.
Güzel detaylar olmuş.
Evet, farlar I Q Light e, serisi.
Aydınlatması nasıl gece? Hoşuna gitti mi yoksa?
Gece e, inanılmaz bir aydınlatması var bu farların. E, ben çok beğendim. E, zaten karanlık bir ortama girdiğinde uzun kısa e, otomatik kendisi yapıyor.
Gayet.
Bence farlar başarılı.
Onun dışında burada hava girişlerimiz var.
Evet, orada hava menfezleri var.
Piano black.
Piyano black hepsi. Ee, biliyorsun bu aracımızın diskleri büyük. Ee, onları daha iyi soğutabilmek için yapmışlar. Hepsi aktif bu arada. Sadece görüntü değil.
Görüntü değil. Açık yani menfezler.
Evet. R logomuz var.
Ve R logo birazcık değişikliğe uğradı yıllar içinde. Bu kasada da yeni şekliyle gelmiş.
Evet. Arabamız bu arada Cevat, e, yarış mavisi diye geçiyor. E, bu da evet, bu da bir opsiyon.
Zaten üç seçenek var şu an.
E, beyaz, siyah ve mavi olarak geliyor.
Beyaz esnaf işi.
Evet, beyaz bence biraz daha şirket arabası gibi duruyor. <laughs> Yarış mavisi bence bu arabaya çok yakışmış.
Daha önceki kasalarda zaten mavi bence Golf R'a en çok yakışan renkti.
Evet, severiz biz maviyi genel olarak. <laughs> Jantlarımız opsiyonel.
Onun
Ee, on dokuz inç jantlarımız. Normalde on sekiz çıkıyor fabrikadan. Ee, biz on dokuz inç tercih ettik.
ismi de bir ilginç. Özellikle B M W'ciler.
Evet, evet, B M W'cilere burada bir gönderme yapmışlar bence.
Estoril.
Estoril diye geçiyor jantımızın adı.
Standart jantı da Jerez diye geçiyor. O da bir B M W rengi normalde. iki otuz beş taban var şu an.
Evet.
Yanaklarda otuz beş. Frenler de özellikle boyutuyla bence göze batıyor.
Evet, frenlerimiz ön taraf özellikle, e, inanılmaz büyük gözüküyor. Ve
Bu frenleri de Brembo ile ortak geliştirmişler. Yani Brembo logosu yok ama Brembo yine orada bir parmağını böyle hani dokundurmuş.
evet, dokundurmuş. Burada yine R logomuz var.
İnceden inceden logolar belli ediyor.
Evet. Ayna kapaklarımız yine opsiyonel. Bunu gri ve piyano black olarak tercih edebiliyorsunuz. Biz gri tercih ettik.
Bence böyle daha güzel.
Evet, bence de böyle daha başarılı.
Jantları demişken bir de şurada böyle bir ufak detayı geçtik.
Aa, evet, onu geçtik. Burada bir R logomuz var.
Şurada yine
O da önemli bir detay. Cevat hatırlattı.
devamında yandan bakınca aslında standart bir Golf sekiz gibi.
Evet, e, yine cam tavanımız var.
Bizim ülkede özellikle çok tercih ediliyor. Cam tavan olmayınca.
Evet, evet, kesinlikle öyle. Yine e, kapı anahtarsız giriş çıkış yapabiliyorsunuz.
Şurada da yine bir abiler biraz abartmış.
Şurada bir Volkswagen detayımız var.
<laughs>
<laughs> Evet. Güzel bir detay yapmışlar oraya da.
Arkaya doğru gelince bir de spoilerımız var bir de arkada.
Arka tarafa doğru gelelim yavaş yavaş. Evet, bu spoilerımız var. Ee, Piano Black.
Bir de bu spoilerla bu jantlar performans paketiyle geliyor.
Ee,
Opsiyon alınca.
evet.
Bir de artı hızımızı birazcık arttırıyoruz.
E, tabii yani evet, bahsederiz o konudan.
İçine zaten detaylı bahsederiz onu.
Downforce olaylarında e, biraz etkili oluyor tabii ki de bu spoilerımız.
Arkası yine agresif duruyor.
Arka tarafımız yine agresif. Ee, evet, dört egzoz.
dört egzoz çıkışı.
Bu arada hepsi aktif arkadaşlar. Sonradan <laughs> takılma egzozlar değil.
Bir de valfli. Konfor alınca sessiz.
Evet, Wi-Fi. Evet. Evet. Sadece Akrapovic yok. O da e, olsa olurdu tabii ama e, bu şekilde tercih ettik.
Olsa güzel olurdu ama modlara göre gerçi sesli yine değişiyor. Pop and Bangs var, patlatıyor.
Tabii. Yine burada güzel bir R logomuz var.
Ortaya almışlar. Geri görüş kameramız da var.
Evet, geri görüş kameramız yine her zamanki gibi Volkswagen ambleminin içinden çıkıyor.
Saklı bir şekilde katlanıyor oradan. Güzel bir difüzörümüz var.
Evet, güzel bir difüzörümüz orada bizi karşılıyor.
Şöyle tam arkadan bir de göstereyim arabayı takipçilere. Arkadan agresif duruyor çünkü. Önden birazcık daha böyle masum dursa da gündüz arkası bayağı şey.
Evet, arka taraftan bayağı bir agresif duruyor.
Bulaşma diyor bana.
Evet, kesinlikle öyle.
Onun dışında yavaştan arabanın içine geçebiliriz.
Özellikle yedi nesilde dışında da olduğu gibi içinde de farklar var.
Evet.
Özellikle yeni iki ekran gözümüze batıyor ve daha sade bir tasarım var içeride.
Evet, kesinlikle öyle. on inç bir ekranımız var.
Bunu seven de var, sevmeyen de var. Tuşu da yani hissetmek isteyen genelde insanlar oluyor özellikle günümüzde.
Evet, tuşları biraz azaltmışlar. Sen de fark ettin. Ee, evet, dört tane ana tuşumuz var.
Dört tane ana tuşumuz var. Beşinci de dörtlü.
Beğenen var, beğenmeyen var dediğin gibi. Bence güzel olmuş yeni nesil.
Çözünürlük yönünden evet güzel.
Ee, güneş de var şu anda dışarıda. Ekran, e, parlaklığı, bir de güneş gözlüğü de olmasına rağmen net bir şekilde gözüküyor.
Net bir şekilde gözüküyor. Mesela böyle kabaca menüye girince burada şuradan giriyorduk.
Evet.
Burada ana menüdeyiz. Bir de renkleri aslında istediğin gibi değiştirebiliyorsun. Sen şu an
Evet, yani yanlış hatırlamıyorsam otuz iki tane renk seçeneği var diye biliyorum.
ambiyans moduna girince, şu an modlara girince burada hazır Volkswagen tarafından.
Template'lerimiz de orada mevcut.
Bir de burada mesela ambiyansları değiştirdikçe kadran da değişiyor. Mesela şu an kırmızıya geçtim, tak, maviye geçtim, tak diye geçiyor.
Evet, iki tarafa da yansıyor.
Buradan individual yapınca bir de şu bölümden burada kafana göre.
Evet, bütün renk seçenekleri orada mevcut.
Burada taraftar olarak böyle Galatasaraylı.
Evet, bizim arabamızın da plakasından olduğu gibi biz genelde yeşil kırmızı kullanıyoruz.
Karşıyaka Edition.
Karşıyaka.
<laughs> Güzel böyle oynamalar gelmiş yani. Bunlar güzel şeyler.
Evet, ben de ekranı beğendim. Ekranın netliği olsun, güneş vurduğunda bile aman aman bir ekranda kırılma, bozulma olmuyor bence.
Burada araca, araca da girince yakıt tüketimini görebiliyorsun.
Evet, yani iyi bir konuya değindin.
Durum.
Arabamızın ortalaması yüz kilometrede on litre gösteriyor. Yani sakin kullanımlarda bu yedi litreye falan düşüyor.
Şu an heves alma dönemi gerçi. Daha yeni aldınız arabayı.
Evet, evet, evet.
Bu arabada en çok merak edilen nokta özellikle modlar olacaktır.
Evet.
Epey bir modumuz var. Şu an ama konfor modundaydık çekimin başından beri.
Evet.
Gerçi ara ara dış görüntülerde farklı modlara geçtik. İstiyorsan bir konfor modunda özellikle arabanın tepkilerini gösteririz.
Gösterelim. Yani
Gerçi herkesin bildiği gibi gaz tepkisi ölü, direksiyon yumuşak, amortisörler yumuşak.
tabii yani benim tabirimle, eee, şu anda bu esnaf modu.
Esnaf.
Bir basalım, takipçilerimiz bir bu modda görsün. Normal standart Golf gibi.
Birazcık yavaşlayalım istersen, tam böyle devir bandını gösterelim.
Tabii. Şu anda yüzün altına düştüm.
Sessiz sakin, egzoz valfleri kapalı.
Sessiz. Evet. Bütün valfler kapalı. Dediğim gibi standart bir Golf gibi gidiyor şu anda.
bir beş T S I böyle.
Evet. bir beş E T S I.
Modlara göre tabii bir de göstergelerde de farklar oluyor.
Evet, yani her moda geçtiğinde e, onlar da değişkenlik gösterebiliyor. E, yani direksiyondan da ayarlayabiliyorsun gösterge paneline.
Yani konfor modunda da daha spor göstergeyi alabiliyor musun onu?
Tabii alabiliyorsun. E, şuradan değiştirebiliyorum onu da. Şu şekilde.
Şu an sadece hızı mesela ortaya aldık.
Evet. Yani bu şekilde değişkenlikler gösterebiliyor.
Daha R modunda gibi sanki böyle.
Evet.
Kadranı ortaya alıyoruz. Az önce bahsettiğimiz gibi mesela burada bir de atıyorum mavi yaptık. Kadran da mavi oluyor. Öyle güzel oynamalar da var.
Evet, güzel bir e, buraya da yansıma oluyor. Aydınlatma ambiyansıyla birlikte.
Onun dışında sporu alırsak mesela şu an bir tık daha atik oluyor.
Tabii. Onu da deneyelim. Yine valve'ler kapalı. Ama esnaf moduna göre çok çok daha iyi.
Gaz daha şey ama. En atik hali ama herhalde race'ti.
Tabii ki de race modunda e, onu aldığımızda hem süspansiyon olarak araba değişiyor, hem evet kişilik olarak bence araba değişiyor.
Sertleşiyor. Düşük hızlarda zaten dışarıda da çektik. Patlamalar da var. Pop and Bangs geliyor.
Evet.
Şimdi race modunu aldık. Bir de bu tarz bir gösterim. En keskin hali değil hala bir de şu an. Karakteri değişti arabanın direkt.
Hemen değişiyor anında.
Bir de bizim şu an performans paketi olduğu için iki yüz elli değil iki yüz yetmişe kadar
Evet.
iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş beş arası olması lazım.
Limitör giriyor orada.
Evet, limitör giriyor.
Bir de bence bu kasadaki oynamalardan biri de F bir pedallarda olmuş. Eskiden ufacıktı.
Evet. Evet, bence herkesin evet herkesin e, sitemini Golf R Volkswagen tarafı duymuş.
Hatta üç M sticker'la büyütüyordu insanlar. Duymuşlar biraz artık.
Daha büyük kulakçıklar takmışlar.
Onun dışında bir tane R tuşumuz var artık direksiyonda. B M W'deki M tuşunda
B M W'deki M tuşunu hatırlattı. Onda da böyle bir tuşumuz vardı. Tamamen arabanın kişiliği değişiyordu. Bence çok güzel bir detay olmuş. Ben...
iki opsiyon seçebiliyorsun galiba. Bir basılı tutunca direkt konforttan atıyorum, istediğim moda alıyor. Bir de mod seçebiliyorsun.
Evet, evet.
Burada aslında bayağı detaya girebiliyorsun. Burada mesela şu an bizde ayarlanabilir süspansiyon olduğu için konfortunu da daha da konforlu hale getirebiliyorsun. Ya da race'ini de daha sertini getirebiliyorsun.
Evet, tamamen e, süspansiyonu kendine göre ayarlayabiliyorsun.
Böyle sana kalmış. Direksiyonu sport, tahrik sport. Motor sesi bu bir de yeni gelen bir özellik. Genelde bazı insanlar eskiden hoparlörden gelen sesten mutlu olmuyordu.
Evet.
Pure'u alınca mesela şu an bir ince basabilir istersen. Bu arabanın kendi motor sesinden gelen mekanik ses.
Evet.
Bir de şuradan modu değiştirip Race'i alınca şu an bir tık daha böyle hoparlörden
Evet. Destekliyor diyelim sesi.
destekliyor. Onun dışında modlarda kalmışken burada Nürburgring modu vardı burada. Ona nasıl geliyorduk?
Race'e giriyoruz. Buradan açılıyor.
Race kategorisi bir de ikiye ayrılıyor ondan sonra tekrar.
Evet.
Burada bir drift modu var.
Evet. Bir de
Özellikle Golf R'da bu yeni kasada gelen mod birazcık daha bizi neşelendiriyor.
evet. Açıkçası daha tam anlamıyla bir test etme şansımız olmadı. Yani arabada geleli bir buçuk hafta falan oldu. Arabayı hemen üzmek istemiyoruz. O yüzden daha bir test edemedik. İnşallah şöyle parlak güzel bir yol bulursak bir gün test ederiz onu da.
Test ederiz. Bu modla beraber bir de eskiden four Motion'da arkaya yüzde elli aktarabiliyordu.
Hı hı.
Bu modla beraber seçtiğimiz modlara göre bazı anlarda yüzde yüz bile aktarabiliyor.
Evet.
Orada böyle tatlı tatlı yanlayabiliyorsun.
Evet.
Tabii bir B M W gibi böyle koparayım uzun uzun olmuyor.
E, kesinlikle bir arkadan itiş araba gibi olmaz ama yani şunu bile eklemeleri bence arabaya çok büyük keyif katmış.
Ufak böyle bir mutluluk veriyor.
Evet.
Süspansiyonların sertleştiğini ve yumuşadığını hissedebiliyor musun özellikle bozuk yollarda?
Kesinlikle anlıyorsun. Ee, biraz önce sen de bahsettin. Spor moddayken araba biraz daha kemik gibi kütür kütür oluyor ya.
Bozuk yollarda böyle biraz <laughs> gidiyor.
Evet. Evet, böbrek taşı dökersin. Ama sert olması lazım ki viraj kabiliyeti falan.
Tabii yatmasın araba. Koltuklar rahat.
Koltuklar rahat. Ben de beğendim.
Bir de senin şey kavruyor.
Kumaş koltuklar. Evet, e, kumaş alkantara karışık sanırım.
Ortası kumaş, yanları alkantara böyle.
Evet. Bu arada tamamen sunroof düğmeleri olsun, e, aydınlatma düğmeleri olsun hepsi dokunmatik.
Dokunmatik. Orta konsola da bakarsak
Burada artık dediğimiz, bildiğimiz üzere Porsche'nin evet, e, vites topuzu yeni Porsche'lerde de böyle.
şey Braun'un tıraş makinesinin şey <laughs> vites topuzu. Aslında artık bu tarz bir yapıya gitmeleri bir yandan da mantıklı. Çünkü zaten bu şeyle bir şey yapmıyorsun. Daha böyle minimalistik, sade.
Yani kesinlikle sadece bir kere işte yola çıkarken bir müdahale ediyorsun. Ondan sonra bu tarafla işin yok. Auto hold var arabada.
Bir belki bir el freni belki insan özlüyor.
Yani o da tabii tercih meselesi.
<laughs> Auto hold var. Elektronik el freni var.
Aynen. Evet. Kablosuz şarj ünitemiz var.
Şu kısımda.
Evet, şurayı alt tarafını kaldırdığımızda şurada yerimiz var.
Hem telefon sağa sola kaymıyor.
Evet. Sanırım burada U S B Type-C girişlerimiz var.
U S B C var. Hı hı. İki tane koymuşlar.
En son burada sana Taycan'la bir ufak şovum olmuştu. Sıra evet Golf R'da.
İçimiz çekilmişti.
Bakalım tepkin nasıl olacak.
<laughs> İçin çekiliyor bunda da. Tabii bir Taycan Turbo S'le kıyaslayınca bu Junior kalıyor.
Evet. Evet.
Bir de kurması çok basit yani. Diğer arabalarda bazen böyle doktora tezi gibi giriyorsun, modlara bir şeyler yapıyorsun.
Evet, evet.
E S C sistemini kapattıktan sonra vitesi spora alıyorsun.
Aynen.
Fren gaz, sonra ateş.
Ateş.
Şu an bir tek eksiğimiz herhalde donanımda bir titanyum egzoz Akrapovic var.
Evet, bir akrep yok. Bir de ses sistemimiz Harman Kardon değil.
Ama standart sistemi de genelde Volkswagen'de iyi oluyor.
Başarılı, e, yani tatmin edici bir ses sistemi var. Çok kötü değil. E, çok wow iyi de değil. Ama mutlu eder.
Mutlu eder. Bir de motorun önü açık yani. Ülkemizde de özellikle zaten modifiye sektöründe iki sıfır motor ezberlenmiş bir motor.
Evet. Yüklemeye başladıktan sonra sonu yok diye düşünüyorum. Ama bin beş yüz kilometredeki bir arabaya da gider daha yazılım attırır mısın, gider düz boru yaptırır mısın dersen orası düşünülür.
Daha yeni almışız iki hafta.
Bu kadar övdünüz, hiç beğenmediğiniz noktalar da var mı?
Hı hı. Hemen söyleyeyim.
Özellikle Volkswagen yıllardır herhalde sürdürdüğü
Hemen. Hemen söyleyeyim. Aynen. Amasörlü kaputu yapmak zor olmamalı artık. Çubukla kaputu tutmak.
yıl iki bin yirmi iki oldu.
Yani abi iki bin yirmi ikideyiz. Yani zahmet olacak da onu yapın.
Bu şebanesi de olmuyor mesela.
Ee,
Buna amortisör takmadım daha hafif olsun diye. Bu araba çünkü öyle bu tarz bir araba değil yani.
tabii tabii. Evet. Yani
O bahaneye girersek cam tavan da takmamamız gerekiyor.
yani aynen öyle. Yani cam tavan takmışsın da perdeyi eklememişsin gibi düşün bunu.
Oturuş pozisyonu senin için iyi mi yoksa bir tık yüksekte mi oturuyorsun?
Şu anda benim oturuş pozisyonum, ben biraz geride sürüyorum bu arada aracı.
Hı hı.
E, bir doksan benim boyum, e, uzun olduğumdan dolayı. Şu anda iyiyim ama koltuk mesafesi, e, ya tabii B M W'lere göre bunu kıyaslıyorum. Birazcık da yüksek gibi geldi bana. B M W'lerde biliyorsun kesinlikle değil.
Ama rahatsız et-, edecek şekilde değil, değil mi böyle hani?
Yani şu anda her şeye hakimsin. İstersen bir anahtarı da gösterelim arkadaşlara. Merak eden takipçilerimiz olacaktır mutlaka.
Şu şekilde özellikle zaten R logosuyla belli ediyor.
A-, R logolu.
Güzel aslında, bir zayıf bir anahtar yapmışlar.
Evet. Kibar bir anahtarı var. Zaten a-, anahtara çok ihtiyacınız olmuyor. Üzerinizde olsun.
Anahtarsız bir iş var zaten.
Evet. Çok güzel bir R logosu var bu arada arabanın. Karanlık ortamlarda yere kapıyı açınca çok güzel bir R logosu yansıyor.
Kapıyı açınca bayağı detaylı konuştuk.
Aynen, ekstra benim aynen değinmek istediğim bir şey yok.
Elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık.
Ee, takipçilerin soruları olurlarsa yine yorumlarda aynen yardımcı oluruz.
Yorumlarda yardımcı oluruz.
Yorumlardan yazabilirsiniz. D M'den yazabilirsiniz. Hiç problem yok.
Sana Instagram'dan ulaşabilirler.
Evet, bana, Cevat'a hiç problem yok, ulaşabilirsiniz.
Yine beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yeni arabalarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.